Merhaba. Oha uzaylı. Arkadaşım Rukiye geldi. Bugün adada hayata kalacağız. Başka bir adaya geçek. Rukiye gel. Rukiye seni kuracağım. Su geliyor. Karşıda arı cenneti var. Tornado Mesnevi'den ders almış. Nane yedik, adamda roket var. Vurma acıdı. Adam patladı. Geliyorum bekle. Aleyküm selam. Selami aleyküm. Bu ada üçümüze fazla. Rukiye neden tavşan gibi zıplıyorsun? Hadi ben de zıplayayım. Adamın üstünde zıplıyor. Zıplaya gel çekirge. Çok heyecanlı. Koş koş diğer adaya. UFO var, ilk defa UFO süreceğim. Lan UFO'yu çağırıyor. UFO'yu geri ver. Rukiye koru lütfen. Rukiye'yi bıraksana. Rukiye son duanı et. Rukiye buzu kırma. Allah rahmet eylesin. GG. Oha 45 para zengin oldum. Ben üçüncü, Rukiye 2 olmuş. Taş gibi adayı seçeceğim. Yehu taş gibi taş adı oldu. Köprüyü seçin. Karanlık ada seçildi. Çark çevirek. Para para geldi. Herkes uyansın, akşam oldu.
Herkes koşuyor. Tek kalmak daha iyi, güvenmiyorum. Allah nasıl belamızı verecek acaba? Allah patates verdi. Akşam gündüz patates. Patates bomba gibi. Maşallah kafam kadar. Acaba patates bomba mı? Al patates yersin. La ikimiz de öldük. Allah rahmet eylesin, çok keriz adamdım. Zıplaya da gel çekirge.